Bugün çok uzun zamandır çıkmasını beklediğim bir oyundan bahsedeceğim. Aşırı derecede belalı bir fasulye olduğumuz Killer Bean yakında erken erişimde olacak. Birinci ve üçüncü şahıs bakış açılarında oynayabileceğimiz bu roguelike nişancı oyunu benim uzun zamandır ilgimi çekiyordu.
That's what I call a dramatic entrance. There's a reason why I'm called Killer Bean.
Açık dünyasında çeşitli görevler, düşmanlar, N P C'ler, silahlar, yetenekler, araçlar, ganimetler ve bosslarla dolu bir adada serbestçe dolaşabiliyoruz.
It's because I'm good at what I do. Really, really
Oyun her oynanışta farklı bir hikaye oluşturuyor. Böylece her oynanışta yeni bir deneyim yaşıyorsunuz. Roguelike mekanikleri ise oyunda ilerledikçe rastgele oluşturulan zorluklar ve ödüllerle karşılaşarak stratejik kararlar almanız gerekiyor.
good. I used to be an assassin for the Shadow Agency,
Oyun dünyasının bu tarz oyunlara şu anda ihtiyacı olduğunu düşünüyorum çünkü içine girip kafa dağıtmalık, böyle sıkılmadan oynayabileceğimiz çok az oyun var elimizde.
an international organization powerful enough to shake the world.
Ve bu oyun geldiğinde ben öyle olacağını düşünüyorum.
Until they lied to me and tried to kill me.
Özetle eğer saf aksiyon ve <laughs> mükemmel mekaniklerle mizahi bir oyun arıyorsanız bence yakında erken erişimde olacak olan Killer Bean'ı denemeniz gerekiyor.
Now, I'm gonna destroy them.
Video beğenin. Bizi takip unutmayın.
أحمد محسن.